Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Squid Game oyunundayız ve Squid Game oyununda birinci olmayı hedefliyorum açıkçası. Yani bir bu işler biliyorsunuz bizim için kolay şeyler. O yüzden videoyu şimdiden sonuna kadar izleyip kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada başka oyunları çekmemi istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi girelim abi. beş yedi kişi oldu, dokuz kişi oldu. Hemen bir girelim ve kendi gücümüzü onlara gösterelim abi. Evet, bir odaya geldik şu anda. Gördüğünüz gibi abi hemen bir milyon jackpot. Kaç kişiyiz bu arada? Bir bakalım bir kaç kişiyiz. Ona göre bu arada bayağı fazla kişi var ve bunların hepsini tek tek eleyeceğiz kankam. kırk üç kişiyiz. kırk üç kişi arasından ben sıfır yetmiş bir numarayım. sıfır yetmiş bir iyidir abi. sıfır yetmiş bir iyidir. Ve ben olabildiğince kendim kazanmayı hedefliyorum kankam. Başka şeyi yok yani bu işin. Ya kazanacağım ya kazanacağım. Yani shop'tan bir şey almamıza bile gerek yok, anladın mı? Hiçbir türlü gerek yok yani. Hiçbir türlü. Mis gibi oynayacağız kankam. Evet. Hadi bakalım. Bizim elemanlar geldi kanka. Benim saçlara bak. Fenayım ha yalnız. Bizim elemanlar geldi kanka, bize şimdi bir şeyler anlatacaklar. Frontman nerede ya? Frontman korktu galiba. Gelmedi. Frontman'imiz bir tık korktu gibi. Evet. İlk oyunumuzla birlikte başlayalım bakalım. Bizi bir yere koydular abi. Güzel, gayet iyi. Oo, gardiyan ne yapıyorsun lan kardeş? Ha, şöyle. Şimdi bunlara kardeşim tak tak çocuğu yapacağız. Hızlı bir şekilde geçeceğiz bunları. Green Knight. Bir tane bizim yayınlarda bir tane çocuk vardı ya. Şu kırmızı karakterli falan böyle. Green Knight deyip milleti rolü. Aa! Nasıl olabiliyor? Nasıl olabiliyor? La koşuyor gidiyor çocuk. Kanka vursanıza çocuğu. Ha öldü. <laughs> Öldü bak, bayıldı çocuk. Ben de diyorum niye ölmüyor bu çocuk kanka, vurmamışlar da. Aha. Kanka oraya koşacağına karşıya koşsana. Karşıya koşsa belki kazanır bu arada. Bak, aa hareket etti. Hareket etti. Vallahi hareket etti. Bak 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 bak. Oğlum nasıl hareket ediyor? Vursanıza şunları. Aa bunların karakteri niye aynı? Biri mavi, biri beyaz. Oraya geçince vurulmuyorlar mı bu arada? Vurunca ölmüyor, ölüyorlarmış. İyi, mavi de ölecek şimdi. Tamam, biz kendimiz güvenli güvenli kanka. Mis gibi geçelim. Bu arada on iki milyonumuz var. Bir elde frontman oluruz abi. Frontman'de bakalım millete bir yargı dağıtırız gibi geliyor bana bence sanki bir tık. Gayet güzel. Hadi bakalım. İki kişi kalmış. Onlar da yedi saniye var bu arada, yetişemeyecekler. Şu yok, yetişemeyecekler. İmkanı yok. iki, bir, sıfır. Aa!
Vurulması lazım normalde. Vurulacak bence. Aa, vurulmadı. Süre bitmesinden sonra geldiler ama vurulmadı. Oha. Okey abi. Ne oluyor lan burada? Aa, kel var bir tane. Bu gardiyan bizimle abi. Biz bunu öldürsek şimdi mesela kanka bak o kadar fazla kişiyiz. Biz bunu arayalım öldürsek. Silahını alsak. Tarasak bunları. Gelen bütün gardiyanları falan. Oyunu biz yönetiriz kanka. Mis gibi gayet güzel bir şekilde bence yönetiriz gibi geliyor bana. Evet, ikinci oyunumuz. Birinci olma yolunda adım adım gidiyoruz bu arada. Ve birinci olacağım ben inanıyorum açıkçası. Evet, şuradan şunu seçelim de yuvarlak gayet iyi abi. Direkt fıt yuvarlak bitti. Tak tak çocuğu bitti. Direkt bitiyor kanka. Hadi bakalım. Kaç kişiyiz bu arada? yirmi bir kişi kalmış. kırk üç kişi başladığımız oyunda ilk el yirmi iki kişi ölmüş tam olarak. Ve gayet kolay bir oyundu yani. Allah. Dur dur dur. Kırılma falan yok. Çünkü birinci olacağız biz. Gayet güzel bir şekilde evet. Birazcık çatlak bile olsa bence gayet iyi bir şekilde çıkardık bence. Gayet iyi yani. Evet. Hadi bakalım. Kaç para birikmiş? iki milyon yüz bin jackpot'ta olmuş şu anda. Bayağı iyi abi. Gayet gayet iyi bence. Hemen üçüncü oyunumuza geçelim ve milleti yok edelim. Evet abi, üçüncü oyunumuzla birlikte şimdi gardiyanlar <laughs> sırayla geliyorlar kanka, biraz ürkütücü ve baba en önden geliyor. Çünkü birinci olacağım bu oyunda. Yani başka şansı yok. Bak oyun bile söylüyor artık kanka birinci olacağımı. Oğlum birinin kafasında şey var lan. Birinin kafasında post şey tabloyu geçirmişler kanka bildiğin. Bu arada on yedi kişi kalmış. Şu an gayet güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ne oyunuydu bu? Şey oyunu. Kart çevirme oyunu. Kart nerede? Okey. Görmeden bile olsa yaptık kanka. Evet, burada ne yapıyoruz? Burada taş devirme oyunu. Bu arada şu yeterli olur büyük ihtimal ona. Aynen öyle. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Burada tablo taş beş taş mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Aynen. Hadi bakalım. Evet. Onu da yaptık. Onu da yaptık. Gayet iyi, gayet iyi. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Burada neydi? Bilmem bir şey. Sarıda bıraksanız yetiyor bu arada bunu şöyle. Bilmeyenler varsa eğer ki aranızda hızlı bir şekilde direkt geçebilirsiniz. Hemen koş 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 koş. Evet, geldik buraya. Bu ne? Bunda her şey sektirme oyunu. Allah. Yanlışlıkla hızlı bastık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Gayet iyi abi. Gayet iyi.
Hop baba birinci. Baba birinci. Evet, mis gibi kankam, mis gibi hayat. Gayet iyiyiz abi şu anda ve şu anda tam olarak büyük ihtimal on kişi falan kalacak burada ya da belki daha az, bilmiyorum. Ya da daha fazla, belli olmaz, bakalım. Şu an jackpot'ta iki nokta dört milyon para var. Yani bizim için az ama şu diğer insanlar da öleceği için gayet de güzel olacak yani bizim için. <laughs> Kafasında posterli adam geldi bu arada tekrardan buraya. Evet abi güzel. Hadi bakalım. Hemen dördüncü oyuna geçelim hızlı bir şekilde. Dingo da dingo denk. Geldik abi dördüncü oyunumuzda Mingle oynayacağız. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Buradayım. Geldim. Hadi bakalım. Bu şarkıdan büyük ihtimal telif yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok kankam. Yersek de yiyelim. <laughs> Bize tablolu adam hala ölmemiş bu arada. Bu arada en zor oyunlardan biri bu. Çünkü gayet bayağı sıkıntı yani. Bir gelirse falan harbiden sıkıntı. O yüzden bakacağız, bir şekilde yapmaya çalışacağız abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle yakın gezelim şeylere de, kapılara. Boş yerlerde gezmeye çalışıyorum olabildiğince. üç tamam, üç üç olur. iki, bir kişi daha buraya, bir kişi daha buraya. Bir kişi daha buraya. Gelsin bir kişi daha. Hop çık dışarıda kal, yat aşağı. Yat aşağı. Gayet iyiyiz abi. üç kişiyiz. Mükemmel. Çocuğun suratına kapattım kanka. <laughs> Vallahi billahi çocuğun suratına kapattım. Kaldı dışarıda çocuk. <laughs> Lütfen patron, o şeyi yüzüme kapatma. <laughs> Alimin ene- şeyi geldi aklıma, editi geldi. Karanlıktan korkuyorum. Vallahi Alimin editi çok iyi olmuştu ya harbiden. Yaparken aşırı güldüm ya. sekiz, on yedi, on altı, hadi bakalım. Kaç kişi kaldık bu arada? O daha bayağı kişi var ya. on iki kişi var daha. Olabildiğince az yerlerde gezeceğim. Bu arada az insanın olduğu yerler yani. Şu an bu tarafta az var gibi. Oo burada bayağı oldu ya. Two tamam tamam two tamam. Güzel, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Çok iyiyiz kanka şu an. Tekte bak, tekte direkt kapının önündeyim kanka. Vallahi tahminler şu an bayağı iyi gidiyor. Böyle giderse bu oyunun kazananı olma yolunda bir adım daha atmış olacağım bu arada. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz kanka. Çok iyiyiz ya. Ne yapıyorsun lan kanki? Ne yapıyorsun kanki? İyiyiz değil mi? İyiyiz. Hadi bakalım. Kim ölecek? Ölen olmadı.
Biz kankimizle burada bu oyunu kazanacağız gibi duruyor bakalım. E ölen olmadı. Madem ölen olmayacak niye oynuyoruz <laughs> kanka bu oyunu? Normalde ölen olması gerekir değil mi? Mantıken. Bak burada az kişi var ha. iki üç. Lan gel gel gel. Gel gel gel. Ha adamsın. Helal. Şu an çok iyiyiz kanka. Harbiden üçte üç direkt kapının önündeyim. Tahminler fena kanka. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Harbiden bayağı iyi gidiyoruz yani. Hadi bakalım. Adam bir şeyler yazıyor ama anlamıyorum kanka. Aha silah çekildi. Galiba birileri ölecek. Bu sefer de ölmezse kanka biz boş yere oynuyoruz bu oyunu gibi geldi bana açıkçası. Tarıyorlar birini. E ölmedi kimse. Ana on iki kişiyiz hala. on iki kişi, on yedi kişi başladık, on iki kişi bitirdik oyunu. iki milyon dokuz yüz bin birikmiş bu arada. Bundan sonra büyük ihtimal ya halat oyunu oynayacağız ya da şey. Aa cam oyunu gelirse bu arada net bir şekilde sıkıntı yani şu an. Çok az kişi kalır. Oradan ilerleriz bakalım. Umarım cam, cam oyunu gelir ya bundan sonra. Hadi bakalım. Aa çok iyi be. Çok iyi be. Cam oyunu. Gayet iyiyiz kanka. Hadi bakalım. Aa cam bak. Aa aynı anda bastılar kanka. Niye acaba aynı anda basıyorlar? Yani birincisi sol. İkincisi. Kanka aynı anda bakıyorlar bak. Adam atladı zaten. <laughs> Cam bakan adamlar varken gitti atladı aşağı çocuk. Bizim gardiyan zıplamayı bilmiyor. Oo hepsi bakmaya başladı kanka. Hepsi baktı aynı anda. Kanka tek kişi baksın diyecektim. O da öldü. Çok iyi. Okey abi çok iyi şu an. Aa çocuk gitti lan aşağı. Arkada biri kaldı. Kanka daha çok yolumuz var ya. Harbiden daha çok yolumuz var. Baksana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yer var daha. Harbi sıkıntı bu iş. O kadar insan yok kanka burada. Ya herkesin ikişer kere tahmin etmesi lazım şu anda. Ve şu an kimse atlamayacak gibi duruyor büyük ihtimal.
Bu sefer soldur kanka. İki kere sağ geldi. Hatta üç kere sağ geldi. Galiba. Aynen bu sefer soldur. Yani belliydi bu açıkçası. Sol tahmini yapmak daha... Aa lan çocuk ha gitti sandım lan çocuk. Ölmemiş. İyi iyi Allah'tan ölmedi var ya. Yoksa harbiden sıkıntıya girecektik biz. Evet arkadaşlar. Böyle böyle atlarsak sıkıntı bizim işimiz. Söyleyeyim yani. Bunun bir taktiği vardı. Birileri taktik falan yapıyordu da. Ben o işi bilmiyorum kanka ya. Nasıl yapıyorlardı? Bir şeyin yansımasına falan bakıyorlardı kanka. İki dakikamız kaldı. Evet. <laughs> Kanka böyle hep birlikte öleceğiz ha söyleyeyim bak. Hep birlikte öleceğiz. Go yazalım dur şunlara. Go. Helal lan sana. Aslanım benim. Helal lan sana. Oğlum çocuk aşağı atladı direkt ya. <laughs> Çocuk direkt aşağı atladı kanka ya. Aa helal lan sana. Çocuk biliyor ha. Vallahi biliyor bak. Bir buçuk dakika kaldı. Bakalım ne olacak. Sol sol sağ. Sol sol sağ. Hadi. Hadi kankalar beklemeyin artık. Şu an var ya çok gerildim kanka. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha var kanka. Daha üç tane zıplamışız. yedi tane elli saniyeler kaldı. elli saniye. Oğlum. Kanka bizim oyuncular niye böyle? üç kişi kaldık biz şu an mesela. Sağ sağ sol. Left. Left. Hadi bakalım. Ya atlayacaklar ya hep birlikte öleceğiz kanka. Yapacak bir şey yok. Helal lan sana bak. Right. Right diyeyim dur. Oh! Oğlum benim sayemde geçiyor. Right. Oh! Oğlum ne yaptım? Hayır ya. Hayır ya. Abi çok az saniye kaldı oğlum. Arka arka üç kere tahmin ettim. Çocuk da bana güvenerek atladı oğlum ya. Çok güzel gidiyorduk ya. Harbiden var ya. Çok iyiydi kanka. Neyse millet yapacak bir şey yok. En sonuncu ölen bendim ama iki tane cam sayesinde maalesef ki birinci <laughs> olamadık. Kaldık geride kanka. Yapacak bir şey yok. O zaman görüşmek üzere. Bu videoyu burada bitirelim. İkinci bölümünün gelmesi istiyorsanız bu arada otuz like beğeni gelirse, otuz like beğeni ama otuz beğeni gelirse direkt ikinci bölümünü çekerim bu arada. İkinci bölümde de frontman alırız belki. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.